Geçtiğimiz hafta Bakanlar Kurulu toplantısı neticesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamada şube müdürleri, il müdür yardımcıları ve ilçe merkez müdürlerinin ek göstergeleri üç bin olarak açıklanmıştır. Ancak emrinde çalışan yurt müdürü, hemşire, din görevlisi, öğretmen, polis ve bekçi gibi görevlerde bulunanlar üç bin altı yüz ek göstergeye yükseltilmiştir. Bu durum özellikle emekli maaşının hesabında müdürler açısından büyük mağduriyetler oluşturduğu gibi adalet duygusunu zedelemekte ve amir memur arasında çalışma barışının bozulmasına neden olmaktadır. Ek göstergeleri üç bin olan istatistikçi, kimyager, matematikçi, sosyal çalışmacı, psikolog, sosyolog, programcı ve benzeri ünvanların altı yüz puan artışla üç bin altı yüz olarak belirlenmesi, ancak birçoğu şube müdürü ve ilçe müdürünün emrinde çalışan bu ünvanların üç bin altı yüzden yararlandırılırken şube müdürünün iki bin iki yüz olan ek göstergesinin üç bin olarak belirlenmesi insanları büyük bir hayal kırıklığına uğratmıştır. Şube müdürlerinin iki bin iki yüz olan ek göstergelerinin üç bin olarak kanunlaşması halinde otuz yıl üzerinden emekli olan bir şube müdürünün aylık maaşı yüz elli yedi Türk lirası artmış olacaktır. Oysa üç bin ek göstergeli olarak çalışırken ek göstergesi üç bin altı yüz olarak belirlenen ve biraz önce ifade ettiğim meslek gruplarının emekli aylık maaşında bin iki yüz elli liralık bir artış olacaktır. Bu fark yılda iki defa yapılan memur ve emekli maaş zamları ile sürekli açılacaktır. Hemşire ve din görevlilerinin iki bin iki yüz olan ek göstergeleri üç bin altı yüze çıkarılmış, ancak şube müdürleri ve ilçe müdürleri bu kazanımdan mahrum bırakılarak üç bin olarak ifade edilmiştir. Bu nedenle yönetici kadrosunda birçok idari görevi ve sorumlulukları olan müdür kadrolarında görev yapan personelin mağduriyetinin giderilmesi ve çalışma barışının sağlanması için ek göstergelerinin üç bin altı yüz olması acilen ortaya konulmalıdır. Burada oluşabilecek olası mağduriyetlerin önüne geçilmeli ve şimdiden bu mağduriyeti giderecek adımlar acilen atılmalıdır.